Uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Tariflerimle kaldığım yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlere buz gibi sıcak yaz günlerinde çok iyi gidecek bir reyhan şerbeti hazırlayacağım. Yapımı çok kolay, tadı da bir o kadar güzel arkadaşlar. Öncelikle nereden alıyorsanız artık aldığımız bir bağ reyhanları, mor reyhan görüyorsunuz. Güzelce ayıkladık saplarından. Daha sonra da uygun bir neyin içine koymak isterseniz koyduktan sonra güzelce yıkıyoruz. Dilerseniz biraz suyun içinde bekletebilirsiniz temizlenmesi için ya da hemen yapraklarını yıkayıp benim gibi işleme başlayabilirsiniz. Uygun kaba koyduktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı kadar hibiskus, dört beş tane karanfil, yine dört beş tane de limon tuzu ekledikten sonra bir su bardağından bir iki parmak eksik şeker ekliyoruz arkadaşlar. Ama daha sonra tadına bakabilirsiniz. Şekeri azsa siz biraz daha ilave edebilirsiniz. Dileyen yine bu aşamada tarçın da ekleyebilir. Kabuk tarçın. O da çok güzel bir aroma veriyor. Ben eklemedim ama dediğim gibi dilerseniz siz ekleyebilirsiniz. Bir demet reyhana yaklaşık iki litre kadar kaynamış su ilave ediyoruz. Kaynar olması önemli. Renginin çıktığını çok güzel göreceksiniz. Bakın daha bekleme yapmadan hemen bastırınca bile renginin güzelliğini görüyorsunuz. Hibiskus da yine çok güzel bir renk vermesine hem de tatlı bir aroması olmasına yardımcı oluyor. Evde genelde meyve sularını yaparken hibiskus hiç eksik etmiyoruz arkadaşlar. Su soğuyana kadar bekledikten sonra çıkan rengin güzelliğini görüyorsunuz. Ne kadar güzel oldu. Dileyen şeker yerine farklı tatlandırıcılar kullanıyorsa onu da kullanabilir. Gördüğünüz gibi doğal ev yapımı reyhan suyumuz, şerbetimiz hazır. İçerisine dilediğiniz gibi farklı lezzetler, farklı aromalar koyup zenginleştirebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Herkese iyi günler.